Düzce'de D yüz karayolunda seyir halindeyken kar nedeniyle kayganlaşan yolda kontrolden çıkan kamyon şarampole yuvarlandı. Kazada araçta bulunan yolcu yaralandı. Kaza saat on dört sıralarında Kaynaşlı ilçesi D yüz karayolunda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İstanbul istikametine seyir halinde olan Muhammed Kaplan idaresindeki kırk iki D K V yetmiş altı plakalı kamyon kar nedeniyle kayganlaşan yolda kontrolden çıkarak çarptığı bariyeri parçaladıktan sonra şarampole yuvarlandı. Kazada araçta yolcu olarak bulunan Abdülmuttalip Kaplan yaralandı. Olaydan yara almadan kurtulan ve devrilen kamyondan kendi imkanlarıyla çıkan sürücü Kaplan'ın ihbarı üzerine olay yerine yüz on iki sağlık, jandarma ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı yolcu Abdülhamit Yarı yol, yaralı yolcu Abdülmuttalip Kaplan araçtan çıkarıldıktan sonra yapılan ilk müdahalesinin ardından Düzce Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Yaralının sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Hangi gazetedesin?